Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Yeni bir Valorant videosundayız.
Taraf değiştiriliyor.
Bu bölümde Killjoy ile oynuyorum. Çok ilginç bir maç oldu. Birisi yemeğe gitti, birisi A F K kaldı. Çok çekişmeli, böyle başa baş mücadeleli bir maç geçti arkadaşlar.
Guys, go.
Dilerseniz hemen oyunumuza geçelim.
Yes.
Need to go. Lunch.
Ne?
So why you joining game, dude?
Doğru.
You, you will, you will get banned if you leave, you know?
Yeah.
Alarm botu kuruluyor.
What you?
Now you you win this.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Dikkat et sol.
Sova was B.
Tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Arkada mı, öldü mü o? Öldü, tamam. Güzel, girin abi. Göz attı.
İri iri.
Tamam.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Tamam. Çok iyi. Bir dakika, tezgahı kuruyorum.
Alarm botu çıktı. Gözcü yerleştiriliyor.
Süper, harikasın. Bekle bekle. Sarmalım var orada, gitme istersen oraya.
Aa, H S attı lan.
Sarmal bomba çıktı.
Tamam, güzel.
Ayakta kalan son oyuncu.
Buldum.
Bir düşman kaldı.
Kovanın sonu.
Tamam, çok güzel. O da öldü. Ben de öldüm galiba.
I love I love
Yok yok, ölmedim.
Odaklandığım iyi oldu.
Güzel.
Galford.
üç iki
Yok yok, ölmedim ölmedim ölmedim.
Aferin küçük fare. Aynen devam.
Buradan girme. Aa, tamam.
Bariyer kuruldu.
A A'ya git abi, tamam.
Görevin daha bitmedi.
Tamam, o da düştü. Yürü yürü yürü, go go. Go go.
Kaydını tutacağım.
Dolduruyorum.
Let's go fast.
neymiş?
Tamam, ben kuruyorum. Kuruyorum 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 ben. Koruyun beni.
Spike kuruldu.
Arkaya geçeceğim.
Atıyorum, tamam.
Sana can atayım, göster kendini.
Alarm botu çıktı.
Ee, şey ses var. Ee, burada ses var.
He.
Tarek gitti.
Senin canın full mü?
Ben kaçıyorum oraya doğru. Dur dur dur, tamam.
Dolduruyorum.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Bombalarım var orada. Sarmalarım var, sorun yok. Dur dur, ulti atacağım. Ulti atacağım.
Geri sayı. Ah, gitti Tarek.
Ulti atacağım, ulti atacağım. Ulti atacağım, bekle bekle.
Buldum.
Bekle bekle.
Botumu kır. Sarmal bomba çıktı.
Bekle bekle bekle. Bekle. Sarmalar şimdi zaten.
Silindi.
Tamam, çok iyi. Oo, <laughs> ne yaptı oğlum bu adam? Ulan var ya, güzel vurdu, helal olsun.
De, senin sayende abi.
Karşılarında beni bulacaklar.
Senin ultinin e, en sonuna gittiler ya. O da oraya attı.
Aha.
Yani senin ulti, ultin sayesinde attı o killleri.
Go go.
Dikkat dikkat dikkat.
Tamam. Burada abi, öldü. Öldü öldü öldü.
Gözcü yerleştiriliyor. Orada. Sarmal bomba yolda.
Tamam.
Sarmal bomba çıktı.
Abi dikkat et.
Burada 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 burada. Burada adam, silah yok lan, silah yok. Alabilir mi?
Aa o ne? Ana.
Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Oo.
Ya var ya yemin yalan yalan ya.
Abi var ya. <laughs>
Daha demin nasıl sıktı abi? <laughs>
Gördüm gördüm gördüm. <laughs> Süpersiniz süpersiniz. Gir gir abi gir gir. Harikasınız ya. Çok iyisiniz. Kurun abi kurun.
Sarmal bomba yolda.
Spike'ı kur. Ali Spike'ı kur çabuk.
More, uh, go
Sarmal bomba çıktı.
Çabuk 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 çabuk.
plant, go plant, go plant.
Kur kur çabuk.
Ha içerideymiş adam. Adam içerideymiş lan.
Market.
On spawn, on spawn, on spawn.
Market Omen, Market Omen.
Nerede?
On spawn.
Market market.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi.
Sağında.
Bir düşman kaldı.
Hadi be.
Aa!
Strong, strong. Oh my god.
Yapma be.
Good job.
Neyse. Anla ki.
All good, all good.
doksan
Burada. Let's go let's go let's go.
Tarek gitti.
Girdi mi?
Girdik girdik girdim girdim. Burada. Burada burada tepede tepede tepeye pusmuş. Tepeye pusmuş. Tepeye pusmuş.
Ooh, bro, holy shit. She got eight.
Abi. Ali sağ üstte pusuyor. Sağ üst var ya o iki, ikinci kutuda.
O Sage değil mi o?
Oraya pusuyor.
Sage, Sage öldü.
Ha Sage ha Sage. Onu, onu vurabilirsen beni kaldırabilirsen çok güzel olur. Bir tane kill alman lazım.
Sage öldü, öldü ya. Sage öldü.
Öldüm. Tamam girin abi o zaman. Adamlar burada hala bu arada.
Hepsi geldi abi.
Tamam ha şimdi beni kaldır süper. Beni kaldır şimdi B'ye gidelim.
You can rest someone.
Aynen aynen aynen. Beni kaldır abi.
Where's me?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be. Bekle.
The wall.
Geri sayım başladı.
Reyna mid.
Kurun abi kurun. Go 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 go.
Sağda sağda.
Tamam. Dikkat.
Sağ, sağ temiz.
Go. Burada. Öldü.
Tamam.
Tamam güzel.
Sarmal bomba yolda.
Güzel. Kur hemen.
Alarm botu kuruluyor. Sarmal bomba çıktı.
Tamam çok iyi. Kur abi tezgahı.
Bir düşman. Gözcü yerleştiriliyor.
Harika. Bu kadar basit. Burada burada bir yerde. Burada bir yerde kaçıyor. He's running, he's running. Burada, buradaymış tamam.
Dolduruyorum.
Güzel.
Çan eğrisinden bu mu çıktı?
Burada bir yerde. Pusuyor bir. Aa burada burada.
Burası.
Tamam. Kur abi, kur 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 kur.
Come back, come back, come back.
Sarmal bomba yolda.
Allah kahretsin, sarmal da atamadım.
Alarm botu kuruluyor.
Tamam çok iyi.
Tarek gitti.
Çok iyi. Çok iyi çok iyi.
Botumu kırdım.
Çok Allah öldüm ben.
Bir de doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta de doğru gitsin ya.
Görevin daha bitmedi.
Tamam süpersin süpersin. Süpersin abi.
Vay be, çok güzel.
Tamam öldü. O da öldü. Tamam burada bir tanesi. Altında bir tanesi. Burada.
Birden fazla düşman yok.
Buradalar.
Dolduruyorum.
Tamam tamam. Kaçın kaçın kaçın. Patladı patladı patladı.
Need to go.
Lunch.
Reyna.
So why you joining game, dude?
Go mid.
You, you will, you will get banned if you leave, you know?
Yeah.
Alarm botu kuruluyor.
Bot you.
Oh, you you win this.
Reyna go mid bro. Go mid.
Abi adam oyundan çıkacağım diyor ya.
Harbi mi?
Yemeğe gideceğim diyor. Oyundan çıkıyorum diyor. Play safe.
Buldum. Sarmal bomba çıktı. Takım oyunu.
Nice nice nice. Güzel.
Sinsi atak.
Güzel. Ah.
Bir düşman kaldı.
Evet, Sage here. Evet, Sage last one. Backside. elli abi, elli H P'si var, vurun şunu. Heh, süper süper.
Good job.
Tarek gitti.
Hemen altında.
Tamam.
Değişken silindi.
Tamam.
Hemen sol. Hemen sol sol sol.
Tamam.
Geri sayım başladı.
Altın.
Tamam tamam tamam.
Sende abi sende.
Tamam.
Taretimiz gitti.
Bir düşman kaldı.
Yukarısı yukarısı.
Nerede diğeri?
Heaven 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 heaven. Heaven.
Heaven mı?
Ha, çöz sen.
Düşünsenize. Şimdi ölüyormuşum.
Çizgi öldü.
Tamam. Çözebilecek miyim?
Ayakta kal.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokat.
Geldim, bekle bekle.
Kopyam öldü.
Ali orada bir tane. Sage orada. Reyna. Kaç kaç kaç. Tamam. Güzel güzel güzel. Güzel.
Omun'u ulti atıyor.
Tamam tamam.
Arkaya baksana Yavuz abi.
Tamam, bakıyorum bakıyorum bakıyorum.
B gitti B B.
Tamam.
B'ye kuracak.
Spike yerleştirildi.
Aynen.
Bir düşman kaldı.
Tamam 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 tamam.
Sova öldü. Bir tane adam var o da içeride.
Şş. Burada burada burada. seksen vurdum, seksen vurdum. Tamam, güzel.
Tamam Viper buradaydı.
Harika harika. Hemen bozun abi. Okay, we can still win this.
Yeah.
Abi şaka gibi yemin ederim ya. Oyundan çıkmış ya. Burada bir tanesi. Bir tanesi burada, öldürdüm.
Bir düşman kaldı.
Omen'u öldürdüm. S C kırk vurdum.
Süper.
Son. Son seç.
Tamam.
Viper B side. Go go. Ha orada mı? Eee Viper
Taretimiz gitti.
Attım ultiyi.
Good job.
hiçbir şey yapamaz. G G.
Son on saniye.
Just shit. You try just shit.
Tamam tamam. Nice nice.
Uh,
Very good, very good. Güzeldi. Düştü bir tanesi.
Çok iyisin abi.
Sova'nın sonu.
Spike yerleştirildi.
Gözcü yerleştiriliyor.
Hadi bakalım. Bir tanesi burada. Diğerleri nerede bilmiyorum. Süper süper süper.
Ha Omen öldü.
Süper süper.
Arka temiz. İkisi, iki, o zaman iki side'de o zaman abi.
Tamam.
Şurayı tarasana.
Tamam.
Şu hep pustukları yer var ya.
Tamam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Reyna vurdu önünde.
Hadi be.
Hadi be.
let's try.
Dostlarımı yok edemem.
Sorry guys. Hepsi B mi?
Ha, dönmüşler gitmişler. Aç, aç şeyleri aç.
Tamam tamam tamam. Tamam tamam tamam.
Şeyleri aç girmesinler. Girmesinler.
Taretimiz gitti.
Sa- buldum.
Tamam, çok iyi.
Çok iyisin abi.
Hadi.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi. Bir kişi kaldı.
Helalsin.
Diğeri nerede bilmiyorum onu. Maybe rotating eh? Oh nice nice. Well played, well played.
Savunucular kazandı.
Güzel, adamlar A F K kaldı falan ama yine kazandık ha. <laughs> Ali nasıl oyun bilmiyorum vallahi. Bir Valorant videosunun daha sonuna geldik. Lütfen daha fazla Valorant videosu için videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı yazın. Başka bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.